Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın İçişleri Bakanım.
Tamam arkadaşlar, olmaz.
Öyle yapamazsınız.
Burada olmaz.
Ha, yaptığınız şey işte ha.
Burada olmaz.
Geç! Geç lan! Geç! Beni dostum alma! Geçmem! Geç! Geçmem! Geç! Yürüyemeyeceğim! Geç lan!
Biz suçlu değiliz burada, tamam mı? Biz suçlu değiliz.
Geç! Yürüyemeyeceğim! Göremezsin beni! Göremezsin beni!
Dikkat edin dilinize.
Geç! Göremezsin beni! Geç! Neden görüyorsun? Bir tane canımız var. O canımızı da canlarımız için veririz. Biz buraya şov yapmak için gelmedik. Benim kardeşim toplama kampında ne çektiğini bilmezken, öldüğünü kaldığını bilmezken, anasının nerede olduğunu bilmezken, babasının nerede olduğunu bilmezken, kardeşinin, anasının nerede gittiğini, eşinin nerede olduğunu bilmezken, yetmiş yaşındaki babası katledilmişken, çocuklarının nerede olduğunu bilmezken, Sayın Cumhurbaşkanım, biz Çin'e yüz metreden uzağa yaklaşamıyoruz. Böyle bir mantık var mı? Ya biz birbirimize konuşmayalım. Biz bunlardan bunun hesabını soralım hep beraber.
Ha, orada bakıp izliyor işte.
Bunun hep beraber bunun hesabını soralım.
Cesareti varsa gelsin o zaman buraya.
Ya utanmaz şimdi çıksana ya.
Bakıp izliyor ha. Gelsin o zaman, gelsin.
Eğer söyledikler gerçekse bunları bir açıklama versene ya. Sen beni çok iyi tanıyorsun. Çık ya buraya.
Tamam yeter bak, taşkınlık yapıyorsun bak yeter. Ya gel şöyle. Lütfen. Gel aşağı.
Annemin sesini duyamıyorum. Babamın sesini duyamıyorum. Benim bacım geçti saygı duymuyor ya. Ben nereye gideceğim? İstanbul'a gidiyorum. Buraya git. Ben nereye gideceğim ya? Ben nereye gideceğim? Ben annemin babamın kimsenin sesini duyamıyorum ya. Ben gitmeyeceğim buradan.
Bir kere olsa da kendinizi bizim yerimize koyup düşünün.
Buradan.
Böyle yaşamak gerçekten kolay değil.